Çocuklar merhaba. Yine bir sosyal bilgiler dersinde beraberiz. Bu hafta sizler için bazı sorular hazırladım. İlk önce şimdi onları ben sizin için çözeceğim. Sonra sizlerin çözmenizi istiyorum evde. Ben P D F olarak sizlere ödev olarak gönderdim. Ailelerinizin de kontrolüyle akşam cevap anahtarını göndereceğim. Bu şekilde bana akşam geri dönüş yapmanızı istiyorum. Şimdi neler var ödevimizde? Genel olarak toparladım. Yani her konudan kısa kısa başlıklar halinde. Hani ben sizlere üniteyi bitirdikten sonra kısa kısa soru cevaplar halinde hazırlıyordum ya. İşte onların bir benzerini yapacağız şimdi. Bak, başlayalım birinci sorudan. İnsan eli değmemiş. Doğada Allah tarafından yaratılmış kaynaklara ne denir çocuklar? Doğal kaynaklarımız denir değil mi? Eğer Allah tarafından yapılmışsa doğal kaynaklar, İnsan eliyle yapılmışsa beşeri kaynaklar. Çünkü beşer ne demekti? İnsan demekti değil mi çocuklar? Şimdi gelelim. Diyor ki Karadeniz ve Akdeniz arasında ulaşımı sağlayan boğazlarımız hangileri? Şimdi ben düşünüyorum, Karadeniz ile Marmara arasında ulaşımı sağlayan boğazımız hangisi? İstanbul Boğazı. Ama şimdi bir de Karadeniz'i Marmara ile birlikte neye bağlamam gerekiyor? Ege Denizi'ne bağlamam gerekiyor. O da neyle sağlanır çocuklar? Hangi boğazla sağlanır? İstanbul ve Çanakkale boğazlarıyla sağlanır. Balıkçılık, avcılığı en çok nerede yapılır? En çok balıkçılık bizim ülkemizde nerede yapılırdı? Karadeniz'de yapılırdı. Bunun iki tane faktörü vardı. Birincisi, en soğuk denizimiz Karadeniz olduğu için çocuklar burada ne olur? Soğuk suda balıklar daha çok yaşar. O yüzden balıkçılık yapılır bir. İkincisi ise Karadeniz'de tarlalar çok az olduğu için insanların başka ekonomik faaliyetleri olmadığından dolayı, fazla demeyelim, yok demeyelim de fazla olmadığından dolayı insanlar ne olur? Ekonomik faaliyetlerini mecburen balıkçılıkla sağlarlar. Ülkemizde en fazla güneşi gören, yani güneşlenme süresi en fazla olan bölgemiz neresiydi? Akdeniz'de çocuklar. Şimdi baktığımız zaman tatile gittiğimizde Akdeniz'de havanın bulutlu olduğunu çok az görürüz değil mi? O yüzden güneşlenme süresi en fazla Akdeniz'de. Peki en az neredeydi onu da tekrar edelim. Doğu Anadolu bölgesi değildi değil mi? Güneşlenme ile soğuk havayı birbirine karıştırmıyoruz. Erzurum soğuk olduğu anda da hava güneşli olabiliyor. Ama Karadeniz bölgesine baktığımızda hava çok sıcak ama bulutlu olduğunda güneşlenme süresinin az olduğunu söylüyoruz. Yani güneşlenme süresi soğukla alakalı değil, hani o ışık olan sistemle alakalı.
Ülkemizde hidroelektrik potansiyeli en yüksek bölge hangisidir? Hidroelektrik neydi çocuklar? Sudan enerji elde etmekti. Şimdi benim sudan enerji elde edebilmem için düşüneceğim. Bir, eğime ihtiyacım var. İki, bol miktarda suya ihtiyacım var. Şimdi düşündüğümde en engebeli, yükseltisi en fazla olan bölgemiz hangisiydi? Doğu Anadolu bölgesiydi değil mi? Şimdi Doğu Anadolu bölgesine baktığımız zaman engebe var mı? Var. Su var mı? Var değil mi? Hele kar sularının eridiği ilkbahar döneminde barajlarımız taşkınlar oluşturuyor değil mi çocuklar? Bu taşkınlarla su eğimli araziden akıyor ve çarklar dönerek bu çarklarla birlikte biz ne üretiyoruz? Hidroelektrik üretiyoruz. Hidroelektrik potansiyeli en fazla olan bölgemiz hangisi? Doğu Anadolu bölgesi. En fazla orman olan bölge neresi? Neresiydi en fazla orman olan bölgemiz? Hepimizin de bildiği Karadeniz. Biz burada en çok hangi şeyi karıştırıyorduk bu orman varlığıyla ilgili sorularda? En az olan hangisi diye sorulduğu zaman çocuklar, en az orman olan yer Güneydoğu Anadolu bölgesiydi. Neden Güneydoğu'ydu? Çünkü Güneydoğu fazla yağmur alan bir yer değil. Yağan yağmurda ne oluyor çocuklar? Aşırı sıcakla birlikte buharlaşınca bir nevi çöl havası oluyor. Bundan dolayı da fazla orman yok çocuklar. Evet, geldik. Orman yangınları en çok nerede görülür? Bunda da çok karıştırıyorsunuz. Diyorsunuz ki orman Karadeniz'de çok fazlaysa öyleyse orman yangını da yine aynı şekilde Karadeniz'de fazladır diye düşünebiliyoruz. Ama yanlış çocuklar. Yaş olan ağaç yanar mı? Yanmaz. Karadeniz'de sürekli yağmur yağdığı için ağaçların kuruma gibi bir ihtimali var mı? Yok. Ağaçlar ıslak olduğu için yanmaz. En fazla ormanlar aşırı sıcakların olduğu, yaz mevsiminde de yağmur almayan Akdeniz ikliminin görüldüğü yerlerde olur çocuklar. Neden? Şimdi düşünün ki aşırı sıcak var ve ağaçlar yaş değil, yağmur yok. Küçük bir kıvılcımda ne oluyor çocuklar? Orman yangınları görülüyor. Nerede? Akdeniz'de ve Ege'de. Yine tatile gittiğimiz zaman bir bakıyoruz ki helikopterlerle, büyük büyük kazanlarla sular götürülüyor. Neden? Çünkü Akdeniz'de ve Ege'de orman yangınları çok fazla oluyor. Tekrar ediyorum, ormanlar Karadeniz'de fazla ama orman yangınları Akdeniz ve Ege'de fazla çocuklar. Dünyada en çok nokta nokta madeni ülkemizdedir ve dünyada birincidir. Biz bunu konuşmuştuk. Dünyada birinci olduğumuz ve geleceğin en önemli madenlerinden bir tanesi olan neydi? Bor madeniydi.
Tamamı Güneydoğu Anadolu bölgesinden çıkartılan maden. Neydi çocuklar? Güneydoğu'da önemli bir madenimiz vardı. O da neydi? Petroldü değil mi? Petrol sadece Güneydoğu Anadolu bölgesinden çıkartılıyordu ve biraz sonra göreceğiz bu ülkemize yetmediği için en fazla ithalat yaptığımız madenler arasındaydı. Sadece Karadeniz bölgesinde çıkartılan maden. Sadece Karadeniz'de çıkartılıyor. Neydi? Zonguldak'ta çıkartılan taş kömürüydü değil mi? Zonguldak Karadeniz bölgesindeydi. Karadeniz bölgesi için sadece çıkartılan bir maden denildiği zaman aklımıza taş kömürü gelecek. Evet, karışık sordum dedim. Şimdi devam ediyoruz. Alınan ürünlerin fiyatı üzerinden alınan vergiye fiş aldığımızda, fatura aldığımızda altında K D V diye bir şey yazıyor değil mi? Katma değer vergisi. Yani alışveriş yaptığımızda devletin alacağı miktara biz ne diyoruz? Katma dergisi, katma değer vergisi diyoruz. Yani alınan ürünün üzerindeki vergiye diyoruz. İlgi, istek ve yetenekleri doğrultusunda iyi eğitim alarak kendini yetiştiren, ülkesine katkılar sağlayan insanlara nasıl insanlar derdik biz? Nitelikli insanlar derdik. Bir insan mesleğini severek yaparsa, o alanda kendini geliştirirse o eğitimli insana biz nitelikli insan diyoruz. Bir kişinin geçmişini, geçimini sağlamak için yaptıkları sürekli işe ne denir? Meslek denir değil mi? Geçimimizi sağlayabilmek için yaptığımız şeylere biz, iş alanlarına biz meslek diyoruz. <clears throat> Güneş, su, rüzgar, jeotermal. Neydi jeotermal? Yer altından çıkan sıcak sulardan enerji üretmek demekti. Enerji kaynaklarına nasıl enerji kaynakları diyoruz? Güneş olmazsa, su olmazsa, rüzgar olmazsa bizler yaşayabilir miyiz çocuklar? Bunlar tükendiği zaman hayat da bitmiş demektir değil mi? Öyleyse bunlar tükenmeyen, kendini yenileyebilen enerji kaynaklarımız. Tükenmez bunlar. Tükenirse zaten hayat bitmiştir. Bittiği anda da kendini ne yapar? Tekrar yenileyebilir. Öyleyse bunlara biz nasıl enerji kaynaklarımız diyoruz? Tükenmeyen, kendini yenileyebilen enerji kaynakları diyoruz. Petrol, doğalgaz, uranyum, toryum gibi enerji kaynaklarımız ise fosil yakıtlardı, tükenebilirlerdi. Bir gün tükeneceklerdi bunlar, değil mi çocuklar? Tükenebilen, kendini yenilemeyen fosil yakıtlardır. Bunlar ne yapıyorlardı? Çevreyi kirletiyorlardı. Bunların yerine, yani tükenebilir enerji kaynaklarının yerine tükenmeyen enerji kaynaklarını kullanmalıyız.
Evet, geldik yönetim şekillerine. Halkın kendi kendini yönetmesi esasına dayanan yönetim biçimi. Neydi çocuklar? Cumhuriyet değil mi? Demokrasi ile yönetiliyoruz yani. Halk kendi istediği insanı seçiyorsa bu demokratik bir uygulamadır ve biz bu yönetim şekline cumhuriyet diyoruz. Bireyin başkalarına zarar vermeden dilediği ve düşündüğünü yapabilmesine biz ne diyoruz? Özgürlük diyoruz. Ama özgürlükte sınırsız bir özgürlükten bahsetmiyoruz değil mi? Özgürlüklerimiz başkalarının özgürlüklerinin bittiği yerde sona erer çocuklar. Yani biz şunu diyemeyiz. Ben şunu yapmak istiyorum ama bunu yapmak istediğinde karşındaki insana zarar vermemen gerekiyor çocuklar. Verdiğin anda bu senin için bir özgürlük değildir. Hakimiyetin tek kişide toplandığı yönetim biçimi. Tek kişi, mono değil mi? Tek kişinin olduğu yönetim şekillerine biz monarşi diyoruz. Bir ülkeyi sadece bir kişi yönetiyorsa buna monarşi diyoruz. Neydi bu? Padişahlık gibi, değil mi? Krallık gibi ülkeyi tek bir kişinin yönetmesiydi. Hakimiyetin belirli bir grup veya zümrenin elinde olduğu yönetim şekli. Derebeylik sistemiydi değil mi? Hatırlayın. Ülkeyi toprak ağaları, derebeyler yani zenginler yönetiyordu. Biz buna ne diyorduk? Oligarşik sistem diyorduk. Bir ülkeyi bir grup, bir zümre yönetirse buna oligarşi denir. Din kurallarına göre, hakimiyetin Tanrı'ya göre yani din kurallarına göre olduğu yönetim şekline biz T'den aklımıza geliyordu tanrısal yönetim yani teokrasi değil mi çocuklar? Egemenliğin kaynağının millete ait olduğu yönetim şekli nedir? Demokrasidir değil mi çocuklar? Kanun, yasa yapma yetkisi kurumuna ne denir? Bunları bir daha kısaca bir tekrar etmek istiyorum. Çünkü çocuklar çok çok karşınıza çıkacak. Daha önce konuyu anlatırken de bahsetmiştim. K P S S dahil, üniversite sınavı dahil, işte sekizinci sınıfta gireceğiniz sınav dahil bunları çok iyi bir şekilde bilmeniz gerekiyor. Sadece e, işte sınavlar için değil, genel kültür olarak da haberleri izlediğiniz zaman veya da bir insanların konuşmalarını dinlediğiniz zaman sizlerin de fikir sahibi olabilmesi için bu konuya hakim olmanız gerekiyor. Şimdi demiştik ki ülkemiz üç başlık altında yönetiliyor. Yasama, yürütme, yargı. Yasamak ne demekti? Kanun çıkarmaktı çocuklar.
Ülkemizde kanunları kim çıkartır? Türkiye Büyük Millet Meclisi çıkartır çocuklar. Hatırlayın, ne yapıyorlardı? Bir araya geliyorlardı. Meclis karma bir sistemdi. Yani X partisi, Y partisi, Z partisi diye bir şeyden bahsetmiyoruz. İleri gelen, büyük oylar alan partiler toplanıyorlar. Herkesin aldığı oy çoğunluğuna göre temsilcileri oluyor. Bunlar orada milletvekilleri veya da bakanlar olarak bir araya geliyorlar ve diyorlar ki şu konuda bir eksik var. Bu konuda biz kanun çıkarmak istiyoruz diyorlar. Eğer bu kanun çıkarma işlemini milletvekilleri istiyorsa kanun teklifi. Ama bakanlar istiyorsa kanun tasarısını sunuyorlar meclise. Oylama yapılıyor, kabul ediliyorsa Cumhurbaşkanına sunuluyor. Eğer Cumhurbaşkanı bunu kabul ediyorsa onaylıyor ve resmi gazetede yayınlandıktan sonra bu artık bir kanun oluyor. Kim çıkardı bunu? T B M M çıkardı. Peki Cumhurbaşkanı bunu kabul etmeyebilir mi? Evet, etmeyebilir. Cumhurbaşkanının kabul etmemesine de biz ne diyoruz? Veto etmesi diyoruz. Eğer veto ederse çocuklar tekrar bu meclise gönderilir. Meclis hiçbir değişiklik yapmadan yeniden Cumhurbaşkanına gönderiyorsa Cumhurbaşkanı bu sefer ya onaylamak zorunda ya da halka sormak zorunda. Halka sormaya biz ne diyorduk? Referandum diyorduk çocuklar. Yarı doğrudan bir demokrasi. Çünkü halka soruyor Cumhurbaşkanı. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz diyor. Şimdi kanunumuzu çıkardık. Peki bu kanunu kim uygulayacak? Yürütme uygulayacak değil mi? Yürütme kanunları uygulamaktır çocuklar. Kanunu kim uygular? Bakanlar Kurulu değil mi çocuklar? Eskiden ne yapıyordu? Başbakan Bakanlar Kurulu şeklinde giderken Bakanlar Kurulu uygulanıyordu. Ama sonradan sistem değişti. Cumhurbaşkanı başkanlık sistemine geçtiğimiz için artık bunu yürürlüğe koyan kısım. Geldik, kanunumuzu koyduk. Kanun uygulandı. Kanuna uymayanlar ne olacak? Yargı sistemiyle cezalandırılacaklar. Yargı kanunlara uymayanları cezalandırma işlemiydi değil mi? Peki bunu kim yapardı? Bakanlar Kurulu yapardı. <laughs> Şey, bağımsız mahkemeler yapardı. Bağımsız mahkemeler yapar bunu çocuklar. Şimdi bir şeyden daha kısaca bahsedeyim. Eğer yasama T B M M'nin elinde, yürütme Cumhurbaşkanı'nın elinde, yargı bağımsız mahkemelerin elinde gibi ayrı ayrı kişi kurumların elindeyse biz buna güçler ayrılığı, diğer ismiyle kuvvetler ayrılığı diyoruz ki demokratik ülkelerde bu şekilde uygulanır.
Ama bunların hepsi, işte atıyorum yargı veya da yürütme, yasama, hepsi T B M M'nin elindeyse çocuklar buna Güçler Birliği diyoruz. Diğer ismiyle Güçler, Kuvvetler Birliği diyoruz. Bu güzel bir uygulama değil. Neden? Padişahlık sistemi gibi kanunu çıkaran da aynı kişi, uygulayan da aynı kişi, uymayanları cezalandıran da aynı kişi olduğu için Güçler Birliği güzel bir uygulama değildi. Evet, geldik şimdi. Kanun, yani yasa yapma yetkisi kime aitti? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne aitti. Herhangi bir konuyla ilgili halkın genel düşüncesine, halk neydi? Kamuydu değil mi? Halk. Kamuoyu, halkın düşüncesi demekti. Ortak bir amaç için gönüllü insanların bir araya gelerek oluşturdukları kuruluşların kısa adı neydi? Sivil toplum kuruluşlarıydı değil mi? S T K, Sivil Toplum Kuruluşları. Halk bir araya geliyorlar. Bunlar kendi aralarında bazı sorunlara çözüm bulmak için el birliği yapıyorlar çocuklar. Sivas Kongresi, tamamen sekizinci sınıf sorusudur çocuklar bunlar. Sivas Kongresi'nde milli mücadeleyi halka duyurmak için Atatürk tarafından çıkartılan gazetenin ismi nedir diye soruyor. Şimdi çocuklar, bizler Kurtuluş Savaşı esnasında kimseye bu yapılan işgallerin haksız olduğunu duyurmayalım diye bizim bütün haberleşme araçlarımıza el konulmuştu. Bu yüzden Atatürk milli mücadelede yaptığı Kurtuluş Savaşı'nı tüm insanlığın duyması için bir gazete çıkardı. İsmi de Sivas Kongresi'nde çıkardığı bu gazetenin ismi İrade-i Milliye Gazetesi. Halkın iradesi. Burada ne yapıyordu? Yaptığı çalışmaları halka duyuruyordu çocuklar. Yani halkın görüşüne, halkın haber alma hürriyetine saygı duyduğunu gösteriyor bu değil mi Atatürk'ün? Ve Atatürk İrade-i Milliye için şöyle diyor, benim gazetem diyor çocuklar. Sorularda bu da çıkabilir. Atatürk'ün Sivas Kongresi'nde kurduğu gazete veya da benim gazetem dediği gazete hangisidir? İrade-i Milliye Gazetesi. altı Nisan bin dokuz yüz yirmide milli mücadelenin her aşaması ve sonrası hakkında kamuoyunu aydınlatmak için kurulmuş ajansın adı nedir? Ajans, radyo çocuklar. Radyo sisteminin adı da Anadolu Ajansı. Şimdi herkes okuma yazma bilmiyordu değil mi? Gazete okuyamazdı. Ama ne yaptılar çocuklar? Radyo sistemiyle yine Kurtuluş Savaşı hakkında insanları bilgilendirmek için Anadolu Ajansı kuruldu. Hatta böyle çok yaşlı dedeler halen da haberleri ajans derler. Açın bakalım ajans başladı mı? Neden? Kurtuluş Savaşı sırasında haberleri oradan aldıkları için, bilgileri oradan aldıkları için ajans kelimesi onlar için biraz haber niteliğindedir. Öyleyse milli mücadeleyi anlatan radyo yayınına biz ne diyoruz? Anadolu Ajansı diyoruz.
Vatandaşlar herhangi bir şikayet veya isteğini nasıl çözerler, sorununu nasıl çözerler? Dilekçe hakkıyla çözerler değil mi? Kalkıp da insanların böyle bir konuda dilekçe istekleri olduğunda direkt resmi kuruma gidip de konuşarak şeylerini, düşüncelerini aktarmaları güzel bir uygulama değildir çocuklar. Eğer bir konuda şikayetimiz, isteğimiz, dileğimiz varsa bu konu hakkında ne yaparız? Bir dilekçe yazar, resmi kuruma veririz ki bu resmi kuruma verdiğimiz dilekçenin hakkımız olarak mutlaka bize geri dönüşü yapılmalı çocuklar. Gazete, dergi, radyo, televizyon ve genel ağ gibi kitle iletişim araçlarının tümüne birden medya denir çocuklar. yedinci sınıfta direkt bununla başlayacaksınız. İletişim konusuyla başlayacaksınız. Ee, işte televizyon, radyo, gazete gibi bütün iletişim araçlarının toplamına biz medya diyoruz değil mi? Evet. Kanun çıkarma yetkisi nedir çocuklar? Biraz önce kanunu kim çıkartır diye bahsetmiştik. Şimdi kanun çıkarma yetkisine ne denir? Neydi çocuklar? Yasamaydı. Yasamak demek kanun çıkarmak demek. Paralar ile madalyonların üstünde yer alan yazı ve resimlerin bilimsel açıdan değerlendirilmesini yapan bilim dalı. Yani paraları inceleyen bilim dalı hangisidir diye sormuş. Nümizmatik çocuklar. Nümizmatik. Bunları isterseniz not alın çünkü akşam bunların hepsini sizin doldurmanızı istiyorum. Geçmişte olayları sebep ve sonuç, yer, zaman ilişkisi, ilişkisi içerisinde anlatan bilim dalı hangisidir? Tarihtir değil mi çocuklar? Geçmişte olan insanları anlatan bilim dalı tarih. Geçmişten günümüze meydana gelen olay ve olguların zamanını tespit ederek onları bir sıraya koyan bilim dalı hangisidir? Bazen biz diyoruz ki kronolojik olarak anlatın olayları değil mi? Kronoloji demek olayları bir sıraya göre anlatmak demek. Bu neden var çocuklar? Şimdi düşünsenize ben bir işte İstanbul'un fethini anlatıyorum size, bir Malazgirt Savaşı'nı anlatıyorum. Oradan ilk çağ uygarlıklarına geçiyorum. Kafanız allak bullak olur değil mi? Konular sebep sonuç ilişkisine göre devam ettiği için, işte atıyorum kavimler göçünden sonra yaşanan olayları benim anlatabilmem için ilk önce kavimler göçünü anlatmam gerekiyor ki sonuçlarını daha kolay bir şekilde anlatabileyim. Sebep sonuç ilişkisi kurabilmek için olaylar belli bir akışa göre devam etmesi gerekiyor. İşte biz bu sıralamaya kronoloji diyoruz çocuklar. Dillerin tarihinin gelişimini ve değişimini anlatan bilim dalı. Yani dillerin gelişimi. İşte Türkçenin gelişimi, Farsçanın gelişimi gibi dilleri anlatan bilime biz filoloji diyoruz çocuklar.
Her yıl Milli Eğitim Bakanlığı ile işbirliği yaparak okullarda bilim fuarları düzenleyen kurum. Biz bunu daha önce görmüştük değil mi çocuklar? TÜBİTAK. Neydi TÜBİTAK? İşte fuarlar düzenliyor, insanları bilime yönlendiriyor. Okullarla işbirliği içerisinde yürütülen kuruluşun ismi TÜBİTAK. Mikro cerrahi yöntemiyle beyin ameliyatı yapmış Dünya Beyin Cerrahları Birliği tarafından yüzyılın adamı olarak gösterilen kişi kimdir? Cahit Arf değil mi çocuklar? Beyin cerrahımız. A B D Ulusal Bilimler Akademisi'ne seçilen ilk Türk ve NASA'da N D S haritası araştırması sayesinde iki bin on beş yılında Nobel Kimya Ödülünü kazanan kişileri sormuştur. Bunları da haberlerde çok fazla gördük değil mi Aziz Sancar? Bilimsel araştırma basamaklarının ilk aşaması neydi? Konuyu belirlemekti değil mi çocuklar? Eğer konuyu belirlemezsek kalkıp da neyi araştıracağımızı da bilemeyiz. Süremiz azaldı, o yüzden buraları birazcık daha hızlı bir şekilde geçeceğim. Yararlanılan kaynakların araştırma sonucunda belirtildiği bölüm neydi? Kaynakça çocuklar. Herhangi bir, bir bilgi veya düşünce ürününün kullanılması veya yayılması ile ilgili hakların yasalarla belli kişilere verilmesine biz ne diyoruz? Telif hakkı diyoruz çocuklar. Benim telif hakkım var diyoruz. Sahibinin izni olmadan başkalarının buluşu üretmesini, kullanmasını veya satmasını, e, satmasını belirli bir süre boyunca engelleme hakkının verilmesine biz diyoruz ki patent hakkı. Benim patentim olacak ki bunu izin verdiğim zaman insanlar kullanabilsin. Hangi alanda olursa olsun yeni bir buluş ve yöntem sahibi patent kurulundan ne yapabilir? Patentini alabilir çocuklar. Günümüzde yasal kurallar, yollar dışında çoğaltılan, satılan kitap, C D, kaset, bilgisayar, yazılım gibi bandrolsüz ürünlere korsan ürünler denir değil mi? Türkiye, Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan ve Türkmenistan'ın bin dokuz yüz doksan üç yılında imzaladığı anlaşma ile kurulan uluslararası kuruluş. Biz hepimiz Türk soyundan geliyorduk değil mi? Hepimizin bir arada kurdukları kuruluşun ismi neymiş? Türksoy. Türk dilinin konuşulduğu ülkeler, komşu ülkeler, gelişmekte olan ülkelere yardım için kurulmuştu değil mi? Yardımcı olmak amacıyla ülkemiz tarafından kurulan uluslararası kuruluşun ismi TİKA'ydı değil mi? Türkiye'nin yardım ettiği, gelişmekte olan ülkelere yardım ettiği kuruluş.
Evet, bundan sonra başkentlerimizden falan bahsediyor çocuklar. Süremiz doldu. Şimdi ne yapacaksınız? Akşam bunları benle tekrar ettikten sonra, şu anda tekrarınızı yaptınız. Akşam bunu özetlerden çıkartıp kağıda yazmanızı istiyorum. Birin cevabı bu, ikinin cevabı bu, üçün cevabı şeklinde. Ailelerinizin de bunları lütfen rica ediyorum kontrol etmesini. Ben cevap anahtarını gönderdikten sonra kontrol edip ödevimizi o şekilde yaptı ya da yapmadı şeklinde velilerimizin bilgilendirmesini istiyorum. Lütfen kitaplardan yardım almayı unutmayın. Başkentleri de burada değinemedik ama siz lütfen kısa bir şekilde bunlara değinin. Bakın hepsine, kafadan böyle atarak doldurmayın da bilgi sahibi olarak doldurun. Tekrarlarınızı yapmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.